Yüreğinizin derinliklerinde anlam veremediğiniz korku mu yaşıyorsunuz? Ne tür bir korku yaşadığınızı bilmiyorum. Bu korkuların sebebi başınıza gelmesinden korktuğunuz durumlar da olabilir, sebebini bilmediğiniz şeyler de. Aslında korkunun sebebinden çok korkunun kaynağıdır önemli olan. Korku veren karanlıktır. Çünkü aydınlık insana güven verir. Bize korku veren karanlık güçler, karanlık ruhlardır. Onlar bize yaklaşınca korku duyarız. Çoğu zaman korkumuzun sebebini bile bilmeyiz. Madem ki böyle, madem ki bize karanlık güçler korku veriyor, o halde yapacağımız şey belli. Karanlıktan uzaklaşıp ışığa yaklaşacağız. Rab'be sığınacağız çünkü bizi koruyan ve kayıranımız Rab'dir. Ve Rab Tanrı ışıktır, nurdur. O korku değil, huzur verir. Korku içindeyken kendinizi karanlık bir odada düşünün ve bu korkulardan, karanlıktan kurtulmak için ışığı açmanız kafi. Siz ışığı açar açmaz o karanlık dağılır. Işığı Rabbi çağırarak açabilirsiniz. İsa Mesih'in isminde güç var ve o sizi bulunduğunuz karanlıktan çıkarabilecek güçtedir. Yüreğinizdeki korkuyu alıp yerini esenlikle doldurabilecek güçtedir. Korkularınızdan kurtulmak istiyorsanız benimle birlikte dua edin. Ya Rab, yüreğimi, yaşadıklarımı, korkularımı biliyorsun. Gel ve korku dolu yüreğimi senin ışığınla, sevincinle ve esenliğinle doldur. Beni değiştir ve sevinç, huzur dolu bir insan yap. İsa Mesih'in adıyla. Amin.